Sayın değerli seyirciler, arkadaşlar, dostlar merhaba. Ben Murat, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar. Sayın değerli seyirciler, arkadaşlarım, size kötü bir haberim var maalesef. Biraz evvel kendim Türkiye'den kötü bir haber aldım. Turistik bölgemizde Side Manavgat Yeniköy Mahallesi orman alanında büyük bir yangın çıktığı bana video çekimlerinden ulaştı. Kendim gördüm ve videoyu çeken kardeşimiz Almanca konuşmuş ve konuşmasından da belli, biraz kendisi şok içinde. Hatta ve hatta helikoptere uçak diyor. Yani öyle bir şok anı yaşamış arkadaşımız. Şu anda Türkiye'de neler oluyor? İtfaiye ekipleri tabii ki havadan ve karadan büyük çaba gösteriyorlar bu yangını kontrol altına alabilmeleri için. Yalnız tabii ki kuru hava, poyraz, rüzgar bu yangına bir de kuvvet veriyor. Şu anda azalacağına yangın çoğalıyor. Bu haberler Türkiye'den geldi. Bunlar en son haberler bu yangın üzerinde. Tabii ki kendimiz de Türkiye'den iyi haberler bekliyoruz. Kontrol altına alındığını veya tam söndürüldüğünü bekliyoruz Türkiye'den. Ama öyle bir haber henüz daha alamadım. Aldığım zaman tabii ki sizi haberdar ederim. Şimdi size değerli seyirciler, Türkiye'den gelen video çekimlerini de yayına vereceğim. Onları da kendiniz görün. Türkiye'de Manavgat Yeniköy Mahallesi'nde orman alanında neler oluyor, turistler neler yaşamış, neler konuşmuş, bunları bir izleyin.
Ey Jungs, oh mein Gott, entweder das Flugzeug abgestürzt oder ist ein Hotel abgebrannt. Das windig, ist ein riesen Brand ausgelöst. Hier am Strand Türkei. Guckt euch das mal an. Alles hier voller, das zieht sich bis über das ganze Meer. Hier, also bis hier. Das ist von da ganz hinten. Hier ist unser Hotel, also unser Strandabschnitt. Da ist unser Hotel. Und von da hinten irgendwo ist ein Riesenbrand. Der geht bis da hinten. Also der zieht sich bis hier. Hier fliegen die ganze Zeit Flugzeuge rum. Da hinten sind auch irgendwie graue Wolken. Ich weiß auch nicht warum. Aber ja, da ist irgendwas richtig Krasses passiert, weil das würde sich sonst nicht niemals so hier alles so ausbreiten, Alter. Bis hier über alles, alles voll mit Rauch. Also es ist was richtig Schlimmes passiert und jetzt kommt hier, glaube ich, auch wieder ein Flugzeug. Sieht man das? Da unten ist so ein Flugzeug mit Sachen, mit einer Sache da unten.
Evet değerli seyirciler, arkadaşlarım gördünüz plajdan çekim yapmışlar. O plajı, gördüğünüz plajda da ben kendim hatta 2 kere senede izin yaptığım yer, o plajı kendim tanıyorum. Oralarını kendimiz tanıyoruz. Ben ve hanımımla her sene orada 2 sene tatil geçiriyoruz. Maalesef ne yazık ki böyle kötü bir haber bize geldi. Biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'den tabii ki şimdi iyi haber bekliyoruz. Siz kendiniz gördünüz dumanın ne kadar kuvvetli olduğunu ve zannediyorum ki artık uçakların iniş ve kalkışını da başka bölge tarafından, havaalanından kontrol, nasıl deniyor ona? Kontrol Turm deniyor Almanca. Kontrol yerinden herhalde onları da başka türlü başka taraftan inmeleri, kalkmaları lazım. Çünkü o şiddetli dumanın içinden bir uçak dahi uçamaz. Tehlikeli bir anlar yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz videoları bana Almanya'dan değerli bir kardeşim gönderdi. Kendisine buradan bol bol selamlar. Teşekkür ederim Volkan. Volkan, biliyorum siz bugün yoldasınız. Türkiye'den gurbete geri dönüyorsunuz. Sıla yolundasınız. Kardeşim dikkatli gidin, yavaş gidin, dinlenerek gidin. Evet arkadaşlar, şu anda İsviçre, Almanya sel götürüyor buralarını. Yağmur değil, bazen buz da yağıyor ve görüyorsunuz Türkiye'deki sıcaklar ve kuru hava durumları böyle en ufak bir ateşi böyle bir büyük bir yangın haline getirebiliyor yani. Arkadaşlar ne yazık ki bu haberleri size vermek zorunda kaldım. Tabii ki itfaiye ekipleri havadan ve karadan canla başla çaba gösteriyorlar. En azından yangını biraz kontrol altına alabilmek için, sonra da tabii ki tamamen söndürülmesi için. Şu anda gördüğünüz videoda da gördüğünüz helikopterler havadan da söndürülmeye uğraşılıyor. Ama dumanların şiddetli, ne kadar şiddetli olduğunu da gördünüz. Yani ufak tefek bir yangın değil bu. Bu ciddiye alınacak bir şey. Maalesef ve maalesef tabii vatanımızda, Türkiye'mizde de kurululuk olduğu için, fazla yağmur olmadığı için böyle anıları, böyle durumları yaşıyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar, tabii ki Türkiye'deki gurbetçilerimiz de, orada izin yapan gurbetçilerimiz de bu görüntülere şahit oldu. Zannederim ki bugün ve yarın bana daha çok video çekimleri ulaşır. Daha olmazsa tabii ki bir daha bu konu üzerinde size yayın yapabilirim. Arkadaşlar bu konuda söylenecek daha bir şey yok. Tabii ki Türkiye'den iyi haberleri bekliyoruz umut ederek. Şimdi orada tabii ki çalışanlar için de iyi değil, izin yapanlar için de iyi değil. Böyle bir yangın meselesi, duman meselesi. Orada izine gidiyor biliyorsunuz turistler, Almanlar, Hollandalılar, İngilizler, her neyse. Orası bir turist bölgesi. Böyle büyük bir yangın çıkması tabii ki turistler için de iyi değil. Çünkü adam oraya bazen 5 günlüğüne gidiyor, 6 günlüğüne gidiyor. Bir sürü para vermiş, ödemiş oluyor ve tabii ki her günün tadını %100 de çıkartmak istiyor ve buna da anlayış göstermek lazım. Ama tabii ki ben itfaiyemize, ekiplerimize güveniyorum. Zannederim ki bunu kısa bir zamanda kontrol altına alırlar ve yangını tamamen söndürürler diyorum. Evet arkadaşlar, Manavgat Yeniköy Mahallesi'ne şimdiden geçmiş olsun. İnşallah pek yakında iyi haber gelir. Bunu kenara baktığım için kusura bakmayın. Buradan devamlı notlarıma bakıyorum onun için. İnşallah pek yakında güzel haber gelir. Biz de Avrupa'da biraz rahatlamış oluruz. Çünkü ben kendim şahsen Eylül'de o plaja gitmeyi düşünüyorum. Yani Manavgat Yeniköy Mahallesi'ne çok yakın bizim gittiğimiz otel. İnşallah daha da kötüye gitmez diyorum. Tabii ümit ediyoruz, dua ediyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef hafta ortasında böyle kötü bir haber aldık. İnşallah bundan sonra böyle haberler almayız. İnşallah iyi haberler gelir. Biz de sizlere iyi haberler yayınlarız. Değerli seyirciler, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abone olmadıysanız, abone olursanız sevinirim, gurur duyarım. Bir like verirseniz daha da çok sevinirim. Kusura bakmayın sizlere böyle kötü haber getirdiğim için ama tabii ki bunları da size sunmamız gerekiyor, yayınlamamız gerekiyor. Böyle haberlerden de haberiniz olması lazım. İyi haberde, kötü haberde tabii ki mecburuz bunları size yayınlamaya.
Evet değerli seyirciler, arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir değişiklik olursa ben bunu yine yayına verip sizi haberdar edeceğim. Beni seyrettiğiniz için bir daha teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.